Huzura doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, İnsanlar yaptıkları işlere göre değer kazanırlar. Dünyada nasıl ki insanlar işleriyle değerlendirilmektedirler, ahirette de insanlar bu dünyada işledikleri amellere göre derecelendirilecekler. Ona göre bir sıralamaya ve derecelendirmeye tabi tutulacaklardır. Allahü Teala'nın rızası için Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeterek halis amel işleyen, salih amel işleyen kimselerin elbette ki yüksek dereceleri olacak. Cenab-ı Hak onları mükafatlandıracak hem de fazlasıyla. Bol bol onlara Cenab-ı Hak ecir ve sevap ihsan edecek. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likullin derecatun mimma amilu ve ma rabbuke bigafilin amma ya'melun. İnsanlardan her biri için yaptıkları işlere göre dereceleri vardır. Her biri yaptıkları işe göre mükafatlandırılırlar. Ve mâ rabbuke bigâfilin ammâ ya'melûn. Allahü Teala insanların yaptıklarından gafil değildir. Kim ne yapıyorsa, ne maksatla, ne gayeyle hangi işi başarmışsa Cenab-ı Hak ondan haberdardır. Cenab-ı Hak'tan hiçbir şey gizli kalmaz. Ve rabbukel ganiyyu zürrahme. Rabbin ganidir. Cenab-ı Hakk'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. İnsanların aslında güzel işler yapmalarının faydası yine kendilerinedir. İnsanlar salih amel işlerlerse, güzel ahlak sahibi olurlar, faydalı eserler ortaya koyarlarsa, insanlığa hizmet ederlerse, Allahü Teala'nın rızasına uygun, mükemmel işler ortaya çıkarırlarsa insanlar, eser verirlerse, bütün bunlardan yine kendileri fayda görecektir. Hem dünyada hem de ahirette. Allahü Teala'nın bütün bunlara ihtiyacı yoktur. O rahmet sahibidir. Zür rahme. Rahmeti ilahiyesi boldur onun. Allahü Teala Hazretleri insanları kendi menfaatleri için hayra, iyiliğe teşvik etmiştir Cenab-ı Hak.
Onun için yaptıklarının neticesini insanlar yine kendileri görecektir. İn yeşe yüzhibkum. Allahü Teala dilerse sizi ortadan kaldırır, sizi izale eder, yok eder Cenab-ı Hak. İsyan ederseniz Allahü Teala sizi ortadan kaldırır. Ve yestahlif min ba'dikum ma yeşâ'u. Sizden sonra başkalarını getirir Cenab-ı Hak sizin yerinize. Kema enşe'ekum min zürriyeti kavmin âkharin. Nasıl ki sizi başkalarının zürriyetinden, soyundan getirmiş ise, yine aynı şekilde bir takım insanların soyundan başka insanlar getirir Cenab-ı Hak ve bu dünyadan siz ayrılırsınız, sizin yerinize başka insanlar sizin yerinize dünyada hakim olurlar, dünya nimetlerinden istifade ederler. Allahü Teala'ya isyan edenler netice itibariyle Cenab-ı Hakk'a bir zarar vermezler ama bunun zararını yine kendileri görürler. Allah korusun. Allahü Teala isterse tamamını helak eder. Bir başka millet, bir başka topluluk ile dünyadaki hayatı devam ettirir Cenab-ı Hak. İnnemâ tu'adûne le'ât. Size vaat edilenler, söz verilenler, ölüm olsun, kıyamet olsun, her türlü felaket ve musibetler, size bildirilen gerçekler mutlaka gelecektir. Siz onda istical gösterseniz, hadi ne zaman gelecek diye acele etseniz bile Allahü Teala'nın takdir ettiği zamanda vuku bulacaktır o, meydana gelecektir. Ve mâ entüm bimu'cizîn. Siz Allahü Teala'nın emrini engelleme kudretine ve gücüne sahip değilsiniz. Cenab-ı Hak ne dilerse o olacaktır. Onu engellemek, onu herhangi bir şekilde durdurmak mümkün değildir. Kul ya kavmi i'melu ala mekanetikum inni amil. Onlara de ki ey Habibim, siz istediğinizi yapın. Siz yapmanız gereken, yapmayı düşündüğünüzü yapın. Ben de yapacağımı yaparım. Fesevfe ta'lemun. Allah korusun. Bu bir tehdittir. Allahü Teala Hazretleri, siz bu isyanınıza devam edin. Edin bakalım. Ama sizin bu isyanın sonunda öyle bir akıbetle karşı karşıya kalacaksınız ki şaşkınlık ve dehşetten ne olduğunuzu anlayamayacaksınız. Ve yakında bileceksiniz. Bu yaptığınızın ne kadar korkunç bir şey olduğunu idrak edeceksiniz.
فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ تَكُونُ لَهُ عَاقِبَةُ الدَّارِ. Kıyamet gününün, ahiret gününün sonunun kimin lehinde, kimin aleyhinde olduğunu anlayacak ve göreceksiniz. İnnehu la yuflihuz zalimun. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri zalimlere felah vermez. Zalimler hiçbir zaman felaha ermezler. Allahü Teala Hazretlerinin azabından kendilerini kurtaramazlar. Ve cealû lillahi mimma zer'a minel harsi vel en'ami nasiben fekâlû hâzâ lillahi biza'mihim ve hâzâ li şurakâina. Cahiliye devrinde insanlar gerek ekinlerinden gerekse hayvanlarından iki kısım ayırırlar. Bu kısım Allah içindir derler kendi inançlarına göre. Bu kısım da bizim putlarımız içindir derlerdi. Bir kısım pay Allah'a pay ayırırlar. Bir payı da putları için tahsis ederlerdi. Onlara tahsis eder, onlara ayırırlardı. فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَصِلُوا اِلَى اللّٰهِ. Onlar kendi putları için ayırdıklarının Allah'ın hakkına karışamayacağı inancındaydılar. Rüzgarla veya bir vasıtayla onların putları için ayırdığının bir kısmı eğer Allahü Teala için ayırdıkları hakka gitse onu hemen geri iade ederler. Ama Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerinin hakkından Allah için ayırdıkları paydan putlarına giderse onu putlarına ilave ederlerdi. Putların haklarına ilave ederlerdi. Ondan dolayı da فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ putları için olan şey فَلَا يَصِلُ اِلَى اللّٰهِ. Allah'ın hakkına karışmaz ve ulaşmazdı. Ona ilave etmezlerdi onu. وَمَا كَانَ لِلّٰهِ فَهُوَ يَصِلُ اِلَى شُرَكَائِهِمْ. Allah için olan ise putlarınkine ilave edilir, ona ulaşırdı. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri onların bu batıl inançlarıyla, bu çirkin ve anlamsız davranışlarıyla Allahü Teala Hazretleri ne kadar sapık, ne kadar çirkin bir iş yaptıklarını Cenab-ı Hak ortaya koyuyor. Sâ'e mâ yahkumun. Onların bu hükümleri ne kadar çirkindir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya demek ki Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri için bir pay ayırıyorlar. Onu Sadaka vesaire olarak fakir fukaraya dağıtılmak üzere, diğerini de putlarına düzenledikleri ayinlerde kullanıyorlar ve ondan kendileri istifade ediyorlardı. Neticede düşündükleri yine kendileriydi. Onun için putların hakkından Allah tarafına, Cenab-ı Hakk'ın hakkına, Cenab-ı Hakk'a bir şey intikal edecek olursa onu hemen tekrar iade ediyorlar. Allah hakkından putlara bir şey geçerse o zaman onu hemen kemale afiyetle yiyorlar veya bu putlarındır diyebiliyorlardı. Sanki onlarda herhangi bir şuur ve idrak varmış, bunu anlayabileceklermiş gibi son derece mantıksız, tutarsız, anlamsız bir davranış içinde bulunuyorlardı. Şirkin, Allah'a ortak koşmanın bu işte fevkalade akıl almaz, son derece izah edilmez mantıksızlığıydı bu. Ve kezalike zeyyene li kesirin minel müşrikine katle evladihim şurakauhum liyurduhum ve liyelbisu aleyhim dinehum. İşte böylece onlardan pek çoğuna, müşriklerden pek çoğuna onların putları çocuklarını öldürmeyi güzel gösterdi. Kız çocuklarını cahiliye devrinde gerek esir olabilirler, meta olarak satılırlar veya evlendirdiğimiz zaman gelin olunca onun ar ve utancını yaşayamayız diyerek daha küçük yaştayken kız çocuklarını diri diri toprağa gömerlerdi. Buna ve'd deniliyor. Yani Arapların kız çocuklarını diri diri toprağın altına gömme cinayet ve vahşetleri de işte tamamen onların batıl inançlarından kaynaklanıyordu. Kız çocuğu kendilerine kızın oldu diye haber verildiği zaman bu onlar için adeta utanılacak, saklanılacak bir hadise gibi telakki ediliyordu. Ve izâ buşşira ahaduhum bil unsa zalle vechuhu musvedden ve huve kazîm. Suratı simsiyah kesiliyordu kızın oldu denildiği zaman birisine ve o hıncını adeta içine gömüyordu. Ne yapacağını bilemiyordu. Böyle bir sıkıntı içine düşüyordu kız çocuğunun olduğunu öğrenen Arap. İşte bundan dolayı da bu hınç ile cinayet işliyorlar. Bu yavruları, bu günahsız masum çocukları toprak altına diri diri gömebiliyorlardı. İşte onlara bu inançlarını güzel gösteren onların şirk inancıydı. Ve Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerinin vahdaniyetine inanmamak, teslimiyet göstermeme dolayısıyla içinde bulundukları sapık inanç onları böyle bir görüşe sevk ediyordu. لِيُرْدُوهُمْ وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ.
Onları helak etmek için, Allah nazarında Allah'ın azabına uğratmak ve onların dini akidelerini karıştırmak için, kafalarını bulandırmak için onların kendilerini sapıtan kimseler onlara bu şekilde bir takım sahte ve akıl almaz telkinlerde bulunuyorlardı. Çocuklarınızı yok edin diyorlardı onlara. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Allahü Teala Hazretleri eğer dilemiş olsaydı, Cenab-ı Hak isteseydi, onlar bu şekilde bir hareketin içine girmezler, böyle bir korkunç cinayeti işlemezlerdi. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerine, Cenab-ı Hakk'a inanmadıkları için, imandan nasipleri olmadığından ve bir takım uydurma, bir takım aslı esası olmayan boş ve batıl düşünceler peşinde oldukları için onlar böyle bir yanlışın içine girmişlerdir. Onları ve onların uydurdukları bu saçma sapan, akıl almaz şeyleri bırak, terk et. Onlarla ilgini kes buyuruyor Cenab-ı Hak. Hakikaten İslamiyet, cahiliye devrinin bu mantıksız, bu batıl, bu hurafe, bu akıl almaz saçmalıklarını ortadan kaldırma konusunda Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri'nin diliyle, tatbikatıyla ve Kur'an-ı Kerim ile başta Allah tarafından indirilen Kelamullah ile Allahü Teala bütün bu adetleri ortadan kaldırmış, insanların bütün bu sapıklığını Cenab-ı Hak bertaraf etmişti. Yoksa hakikaten insanlar insanlığından utanılacak hale gelmişlerdi. Yaptıklarını insanlık ile, fazilet ile, âli cenaplık ile izah etmeye, açıklamaya imkan yoktu. Yapılan şeyleri insanlık çerçevesine sığdırmak mümkün değildi. İşte bütün bunları İslamiyet ortadan kaldırmış, insanların aklı selimine hitap ederek insaflı, faziletli birer varlık haline gelmeleri için ne lazımsa bütün onları telkin etmiştir insanlara Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, veren el, alan elden üstündür.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.